yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir Serdar Ali Çelikler, Habertürk. Koalisyonun zaferi. Fenerbahçe seneler sonra Galatasaray'ı yendi. Ali Koç ikinci derbi galibiyetini aldı. Fatih Terim yine kaybettiği bir maçın ardından konuşma yapmamak, eleştirileri azaltmak için kendini attırma taktiğine başvurdu. Galatasaray yine bir Fenerbahçe maçında stresten dağıldı. Sahaları da kapanır, hocaları da ceza alır. Hakem Halil Umut Meler olabildiği kadar iyi maç yönetti. Şimdi gelelim maça. Bir kere Fenerbahçe maça koalisyon on biri ile başladı. Hafta içi Başkan Ali Koç, Vitor Pereira, Mert Hakan, İrfan Can ve Mesut Özil ile birlikte bir toplantı yapmıştı. O toplantı sonucunda önde top tutmaya dayalı, topu bilenlerin sahada olduğu bir takım çıktı sahaya. Dörtlü savunmanın merkezi Kim ve Tisserand, solunda Novak vardı. Ferdi sağ bekti. Önlerinde Sosa, Zayt ve Mert Hakan dizilmişti. Bu arada araya gireyim. Bence Salah'ın niye oynamadığını anlamadım. Yani Salah'ı oynasaydı e, verilen bazı pozisyonların verilmeyeceğini ve Tisserand gibi de Salah'ın atılmayacağını düşünüyordum ve maç on bire on bir bitebilirdi diye düşünüyorum. Ama tabii bakacağız. Yani bu kararın sebebini önümüzdeki günlerde anlayabiliriz. Devam. Ön alanda en uçtaki Berisha'nın solunda Mesut, sağında İrfan vardı. Bu kadro topa sahip olurlarsa kimseye vermezler kadrosuydu. Galatasaray iki kez bu pas trafiğini bozup iki hızlı akınla iki kez pozisyon buldu. Feghouli'yi Berke engelledi, Kerem ise golünü attı. Bu dakikadan sonra Fenerbahçe için iş daha zordu. Pas yapsalar da boşluk bulmak zorundaydılar ve Galatasaray kontralarına cevap vermek durumundaydılar. Lakin tersi oldu. Galatasaray önde olan bir takımın yememesi gereken bir kontrada yakalandı. Mesut golü attı. Sonra Fenerbahçe iyi oynamaya başladı. Devre sonuna kadar iyi oynadılar ama üretken olamadılar. İkinci devreye de konuk ekip iyi başladı. Son anda engellenen ataklar hep Fenerbahçe lehineydi. Ta ki altmış beşe kadar. Vitor Hoca o anda koalisyon kadrosunu bozdu ve üç beş ikiye döndü. Zaten o yirmi dakika oyunu tamamen Galatasaray domine etti arkadaşlar. Sosa ve İrfan çıkınca da ön alanda top yapılamamaya başlandı. Galatasaray baskısı arttı. Berke, Cicaldau ve Cagney'e gol izni vermedi. İki kez de Kim son an dokunuşları ile golleri engelledi. Yalnız Kim Min-jae'yi kim aldıysa gerçekten büyük iş yapmış. Yani adam mükemmel top oynadı. Hep olması gereken yerdeydi. Hep alınması gereken kararları aldı. Yani yanlışını görmedim ben bu maçta. Şimdi devam. Galatasaray maç başı bulamadığı pozisyonları üst üste bulmaya başladı. Cagney'in VAR'dan dönen golü ile Galatasaray bir kez daha moral bozukluğuna girdi. Fener hiçbir şey oynamazken, gerçekten öyleydi, Crespo kimsenin beklemediği bir golle galibiyeti getirdi. Ya o topun direkten sekip girmesi falan, yani Gerçekten enteresandı. Bu galibiyet altmış beşinci dakikaya kadar maça ve oyuna hakim olduğu futbol, Ali Koç, Pereira, Mesut İrfan ve M H Y koalisyonunun başarısıydı. Oyun olarak çökülen dönemde ise Vitor'un transferi, Crespo'nun golü atması <laughs> tamamen ironikti. Evet, gerçekten öyleydi. Trabzonspor Antep maçını kazanırsa, ki büyük ihtimal öyle olacak, Galatasaray'ın ligle işi neredeyse bitmiş durumda olur. Fener'in de işi zor. Ama bu galibiyet morali yukarı çıkartır. Vitor Hoca ile takım arasında ilişkiler tamir olur. Yalnız hocam şimdi daha geçen hafta ben okudum. Bak geçen hafta ben okudum yazıyı. Diyordu ki Sayın Serdar Ali Çelikler abimiz, hocayla hemen yolları ayırın. Ki yazdıklarının bir kısmına ben de katılıyordum. Ama şimdi ise Vitor Hoca'ya ve hocama, dünkü yayını da izlediyseniz Vole T V'de e, <laughs> Ali Ece benim sorduğum soruyu sordu e, ve soru cevapsız kaldı diyebiliriz. Devam. Şimdi ilginç bir fikstürü var Fenerbahçe'nin. Üst üste galibiyet takımı ummadığı bir yere getirebilir. Koalisyonun devam etmesi, Ali Koç'un takıma koyduğu eli hiç çekmemesi ve Ener'in dönmesi dört maçlık bir seri getirebilir. Yani olabilir tabii. Kim Min-jae ve genç kaleci Berke çok çok iyi oynadılar. Ama Fener'in starı İrfan Can'dı. Yani ben katılmıyorum. Kim Min-jae stardı bence. Mert Hakan yorulana kadar Mesut ve Ferdi bir de Zayt ekstra övgüyü hak ediyorlar. Yani kaç kişi kaldı ki geriye zaten. Kerem Aktürkoğlu övgüleri hak eden çok iyi bir futbolcu. Cicaldau da öyle. Morutan bir büyük maçta daha silik kaldı. Takımın geri kalanı gergin ve skor olarak geride olduğu dakikalarda düşüktü. Yani sonuçta Galatasaray Fenerbahçe derbisi biraz gergin olur. Terim tartışılmalı. Bu gençleştirme stratejisi başka bir hoca ile mi olmalı sorusu sorulacaktır. Yani tabii artık üç yıldan sonra sabrın da herhalde Galatasaray taraftarlarının e, bir sonu vardır diyor düşünüyoruz. Şimdi Mehmet Demirkol'a geçelim. Devam. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir. Mehmet Demirkol, fanatik. İnanılmaz bir gol. İki takımın bu yılki vasatının üzerinde bir kalitede iki gol izledik. Galatasaray'ın beş oyuncuyla harika paslaşarak kontrada Fenerbahçe'nin dengesini bozuşu, saha boyunca tüm savunma koşularının boşa çıkarmaları derslikti. Aynı şekilde İrfan'ın hiç acele etmeden bütün Galatasaray takımını bypass eden pasını Mesut'un harika bir zamanlama becerisiyle alıp savunmaya yakalanmamayı en başından garanti etmesi de şutu da eski günlerinden kalma paralize eden bir seviyedeydi. Tıpkı Kerem'in vuruşunda olduğu gibi.
Sadece kontra ataklar. İki takım içinde yerleşik hücumda benzer sıkıntılardan bahsedebiliriz. Fenerbahçe sağından, Galatasaray ise solundan üçgenler kurarak gelmek istedi. Ancak ceza sahası içi kalabalığını sağlayamadılar. Bu iki takım içinde savunma disiplininin yerleşik oyunda bozulmaması anlamına geliyordu. Genelde uzaktan şutlar denemek ve boşa ortalar arasında gidip geldiler. Halil ve Berisha oyunun akışına yardım eden neredeyse sahte dokuz diyebileceğimiz pozisyonda oynadılar. Bu tip bir oyunda iki kanat hücumcusunun daha fazla önde, içte ve ceza sahası içinde olması gerekir. Bunu sadece kontrataklarda gördük. Kim ve Berke sırtladı. Evet, gerçekten de Berke'yi de tebrik etmek lazım. Altay'ın yokluğunda, ki Altay da ekstrem hatalar yapıyordu son zamanlarında. Altay'ın yokluğunda hissettirmedi yani. Berke gerçekten iyi iş çıkardı. Devam. İkinci yarının ortasından itibaren özellikle İrfan oyundan çıkıp Mesut yorulduktan sonra iş değişti. Terim'in Diagne ile santroforlu oyuna dönüşüyle Fenerbahçe Galatasaray savunmasını da davet eden bir ön alan beceriksizliği içine girdi. Galatasaray merkezi ve solu iyi kullandı. Kim ve Berke ile ayakta kalmaya çalıştılar. altmış beş seksen üç arası gerçek anlamda oyunu domine ettiler. Pereira'nın orta sahayı kaybetmişken bu kadar beklemesi ilginçti. Sonra olanlar ise gerçekten inanılmaz. Kırmızı kart, iptal edilen gol ve Crespo. Crespo gibi vurdu. Orijin Crespo'dan bahsediyoruz yani. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir. Cem Dizdar, fanatik. Müthiş ikili. Başta merak konusu olan Fenerbahçe sahaya üçlü mü, dörtlü mü ve de Mesut'la mı çıkacaktı? Ve tam da kulüp başkanının zımnen işaret ettiği gibi sahadaydılar. Dörtlü ve Mesut ile. Başta şaşkındılar. Feghouli benzer koşularla iki kez dörtlü savunmayı dağıttı. Biri de gol oldu. Peki savunma dörtlü olmasına dörtlüydü de böylesi önemli bir maçta stoper tandeminde neden Avrupa'ya transferi konuşulan Szalai değil de geçen sezonun tartışmalı ismi Tisserand vardı? Evet, gerçekten ilginç yani bu soruyu insanlar sormadı. Fenerbahçe kazandığı için sormadılar büyük ihtimalle ama yani ben bu soruyu düşündüm. Neden Szalai durduk yere e, ilk on birden kesildi? Yani çok iyi bir ikiliydi Kim ve Szalai. İlginç değil mi? Fenerbahçe için maçın ilk yarıdaki en iyisi İrfan Can, rakip alandaki defans arkası boşluğu iyi gözleyince maçın tamamında vasatı aşamayan Mesut Özil golü yaptı. Evet, bence ya Mesut Özil inanılmaz bir top falan oynamadı. İnsanlar biraz tabii e, beğeni almak için Mesut'u fazla övüyorlar şu an ama yani oyunda öyle bir durum yoktu. Yani ben izlediğim maça mı bakacağım, Twitter'da yazılana mı?
Kim en iyisiydi? Akabinde nerede bu derbi gerilimi beklentisinde olanlar için gösteri başladı. Ve ortalık yok yere karıştı. Peki neden? Çünkü burası Türkiye ve burada futbol oynamaktan çok bir biçimde rakibi oynatmamaktan geçiyor. Sonuçta bir takım yener ya da yenilir ama faturayı ödeyecek olan her daim hakemdir, değil mi? Galatasaray Kerem'in hız ve seriliğini kullanma konusunda oyununu her hafta geliştiriyorsa da takımın yardımı şart. Karşı tarafta ise kim gerek bireysel savunmada gerekse defanstan çıkışların örgütlenmesinde takımın en iyisiydi. Elbette Berke Özer'i maçta oyuncuların en önüne koymak gerek. Kim ile takımını maçta tutan oydu. Sorular yanıt bekliyor. Tisserand'ın kırmızı kartının ardından stoper bölgesinden gelen ve V A R iptaline uzanan pozisyonun sabaha kadar ülkeyi meşgul edeceğini tahmin etmek zor olmasa gerek. Eksik rakibinden gelen uzun topu Marcao ile karşılayan ancak Taylan'ın alanı boşaltmasıyla gelen golün ortalığı karıştıracağı kesindi. Karıştırdı da. Ummadığı bir galibiyet alan Fenerbahçe maçı kazandı ama üçlü mü, dörtlü mü ya da Mesut Özil sahada mı olacak soruları hala yanıt bekliyor. Galatasaray mı? Maçı kaybettiler ama onların cebinde iki yıl yapılanma payı var.